CHP İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin ile kendisinden 25 yaş küçük haber spikeri Mehtap Özkan, sade bir törenle nikah masasına oturdu. Çiftin nikahından ilk kareler de geldi. Çift 2 yıldır birliktelik yaşıyordu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Geçtiğimiz yıl boşanan CHP İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin, dün akşam Çırağan Sarayı'nda düzenlenen bir törenle haber spikeri Mehtap Özkan'la evlendi. Aile arasında yapılan törenle dünya evine giren çiftin arasında 25 yaş fark var. Sade bir törenle hayatlarını birleştiren çiftin törenlerinden ilk kareler de yayınlandı. Magazinkolik'in ulaştığı fotoğraflarda çiftin pasta kestiği anlar yer alıyor. Selfie yapan çiftin mutlulukları ise dikkatlerden kaçmadı. Tekin, geçtiğimiz yıl Ocak ayında bir çocuğunun annesi, ikinci eşi Nihan Tekin ile anlaşmalı olarak boşanmıştı. 57 yaşındaki siyasetçi, ilk evliliğini iki çocuğunun annesi Ayşe Tekin ile yapmıştı. İşte nikahtan ilk kareler. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.